Helikopter çıktı mı? Helikopter haber bekliyor.
Helikopter hazır bekliyor, haber bekliyor.
Seydişehir'in Madenli Mahallesi'ndeki dağlık alanda mantar toplarken dengesini kaybedip kayalıklardan düşen elli beş yaşındaki Ergün Dinç yaralandı. Telefonla aradığı kardeşinin ihbarı üzerine bölgeye jandarma, itfaiye ve AFAD ekipleri sevk edildi. Düştüğü yerin kayalık olması nedeniyle Dinç'in kurtarılması için askeri helikopter talebinde bulunuldu. Ancak kara kuvvetlerine ait helikopter arazi şartları nedeniyle bölgeye iniş yapamadı. Bunun üzerine ekipler yaklaşık beş saat süren çalışmayla Dinç'i kurtardı. Bacağı kırılan Dinç ambulansla Seydişehir Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ergün Dinç'in durumunun iyi olduğu öğrenildi.